Ekranları başında bizlerle buluşan herkese merhaba. Türkiye'nin en renkli, en etkileyici müzisyenlerinden, devlet sanatçısı, piyanist sevgili Gülsin ONAY. Gülsin Hocam merhaba.
Şanslı bir ailede doğdum diyebilirim. Yani annem piyanist, babam kemancı. Onun için müzik günlük yaşamda doğal bir şekilde yaşanan bir olaydı. Çok küçük yaşta başladım ve ilk konserimi de 6 yaşındayken verdim İstanbul Radyosu'nda. Harika Çocuklar Kanunu çerçevesinde o yasayı biliyorsunuz İdil Biret ve Suna Kan için çıkarmışlardı.
Evet. Evet.
O yasadan da yararlanarak Paris'e gönderildim. Yetiştirildikten sonra 2 sene Adnan Saygun ve Mithat Fenmen tarafından ve o dönem benim için çok çok önemliydi. Onlardan çok büyük ilham aldım. Müthiş hocalardı. Mithat Bey bir kere son derece yumuşak şarkı söylerdi ben çalarken. O melodilerin nasıl olması gerektiğini öyle güzel bir sesle, o kadar içten hissederek söylerdi ki. Hani müzik gerçekten onun o sesinden <laughs> benim parmaklarıma akar gibiydi. O kadar güzel bir iletişimle bana müziğin yolunu o şekilde gösterdi. Adnan Saygun da tabii olağanüstü bir müzik insanımız, hocamız, bestecimiz, araştırmacı ve yazar. Yani her dalda Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli en büyük müzisyenlerden biri. Kendini tamamen müziğe adamış bir insandı. Bunun o müzik yolculuğunun hafife alınmayacak bir şey olduğunu bize hissettirirdi öğrencilerine. Onun öğrencisi olmak da tabii benim için çok büyük bir ayrıcalıktı. Onun da küçük yaşta olmama rağmen farkındaydım. Ona layık olmak için çok çalıştım. Mutlaka zorlanma ve hayal kırıklıkları her kişinin yani yaşamında bulunan şeyler. Ve onlar aslına bakarsanız bir yerde de olgunlaştırıyor ve müziğe de bir taraftan olumlu etkisi de oluyor. Müziği her duyguyu ifade edebilmek için hele yorumlarken bunu hissederek yapmak bize verilmiş büyük bir nimet. Yani müzisyenlerin büyük bir şansı diyebilirim ki kendilerine enstrümanlarıyla, notalarla, bestelerle ifade edebiliyorlar. Sanatın gücü genel olarak yani burada tabii ki bütün sanat dallarında da aynı.
En çok hangi besteciyi yorumlamaktan hoşlanıyorsunuz? Aramızda kalacak.
<laughs> <laughs> O soruyu da hep şey olarak cevaplıyorum. Yani ben çok çocuklu bir anne gibiyim. <laughs> Hepsini seviyorum diye ama <laughs> nasıl her sefer işte güneş doğduğunda güneş batarken ilk defa görüyormuşçasına etkilenirsiniz ya da dolunayda bir bulutların arasında veyahut ağaçların arasında dolunay ilk defa görüyormuş.
<laughs>
Yani aynı şekilde bu aslına bakarsanız hem görünmeyen, dokunulmayan varlık müzik. Yani onun varlığı zaten hep kendini yeniliyor. Onun içinde işte böyle 200-300 senelik eserler bugüne kadar taptaze kalarak içimize işliyor, kalbimize dokunuyor. Gençlerin ve çok yetenekli müzisyenlerin de dünyaya açılmasıyla yerimiz oldukça iyi bir noktaya geldi. Bu gelişmeler çok sevindirici. Bestecilerimizin eserleri daha çok çalınmaya başladı ama gönül ister ki bu organizasyonlar bir taraftan hem nota basımı çok önemli, o konuda bir eksiğimiz var, hem kayıt meselesi çok önemli. Yani günümüzde artık daha çok Türk müzisyenle karşılaştıkları ve tanıştıkları için, dinledikleri için şimdi artık dünya çapında bir yerimiz de var diye sevinerek söyleyebilirim. Varsa yoksa klasik müzik. Çünkü orada o kadar çok şey buluyorum ki, öyle bir zengin repertuar var ki yani bir ömür boyu dinlesek yetmeyecek hepsini keşfetmeye. Benim için tabii ki müziği en, en başta çok sevmek, müzik için büyük heyecan yaşamak ve sürekli merak ederek, severek ve azimle çalışarak o dünyaya en yakın nasıl gidilebilirse müzik dünyasına onu araştırarak, yani büyük bir emek sarf etmek bence başarı için önemli. Yani bu hem entelektüel bir çalışma, hem duygusal bir çalışma, hem fiziksel bir çalışma. Bu üçünü de çok ayrı ayrı önem vererek hepsine tutkuyla, sevgiyle yapmak gerekiyor.
Bizde hiç böyle keşke duygusu ya da herhangi bir konuda özlem var mı?
Şöyle diyeyim, yani keşke diyemem çünkü olamazdı. Fakat tiyatroyu çok sevdim. Tiyatroyu amatör olarak bir zaman gençliğimde pek çok rolde yer aldım. Onu diyeyim özlem olarak böyle bir içimde kalmış bir şey diye düşünüyorum. Sahnede daha ilk notadan itibaren o kadar odaklanıyorum ki artık o dünyaya giriyorum ve ama dinleyicinin varlığını da hissediyorum. Yani birlikte yaşıyoruz O muhteşem müzik olayını diyeyim. Ama çıkmadan önce yani hep bir şey oluyor mutlaka tabii, heyecan oluyor. Çünkü en iyisini, en güzelini yeniden yaratmak istiyorsunuz.
Korolara eşlik eden piyanistler oluyor. Onlar için ne söylersiniz? O da çok başka bir branş değil mi?
Çok, çok başka bir branş yani ben de onlara hayran kalıyorum. Çok güzel bir şey yapıyorlar ve çok da önemli bir müzik tabii ki koro müziği. Ben bugüne kadar yok öyle bir fırsatım olmadı. İnşallah bir gün olur, sizlerle birlikte söyleriz. Bir denge gerekiyor hakikaten. Yani dünyada pek çok kötülükler, zorluklar, karanlık şeyler var. Ama bunların içinde müziğin kıvılcımı daha çok yere sıçrayacak ve bir şekilde onu dengeleyecek.
Ben anlattıklarınızdan hep şunu izledim sizde. Müthiş bir coşkunuz var. Yaptığınız işe büyük bir saygı ve sevginiz var. Evet, çok büyük bir yeteneğiniz varmış ama siz bu yetenekle yetinmeyip siz bunu bir yaşam tarzına, bir çalışma amacına dönüştürmüşsünüz. Hayatın anlamı haline getirmişsiniz. O nedenle de tabii ki sonucunu istediğiniz biçimde alabiliyorsunuz. İyi ki varsınız, iyi ki örneksiniz bize.
Olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.